Yabancı memlekette doğan kişi kafir oluyorsa onun suçu ne? Sorusu genellikle Allah adil mi ve inanç kader mi sorularıyla bağlantılıdır. Şimdi bu düşünceye karşı akılcı ve iman merkezli birkaç güçlü cevap verelim. Birinci, doğulan yer kaderdir, fakat sonuç değildir. İslam'a göre kişi nerede doğacağını seçemez. Ama bu onun nasıl bir yol seçeceğini belirlemez. İsra suresi 15. ayet. Biz peygamber göndermedikçe kimseye azap etmeyiz. Yani Allah bilgi ulaşmadan sorumlu tutmaz. Bu ilahi adaletin temelidir. İkinci fıtrat delili, her insan doğarken Allah'a yatkındır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Her doğan çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Sonra annesi babası onu Yahudi, Hristiyan veya Mecusi yapar. Buhari, Müslim. Bu ne demek? Her insanın içinde hakikate yönelme kodu vardır. Bir kişi Hristiyan bir ülkede doğmuş olabilir ama hayatında bir noktada kalbiyle hakikati ararsa Allah onu mutlaka doğru yola yönlendirir. Üçüncü, uyarılmamış toplumlar mazur sayılır. Kur'an'da geçen fetret ehli, yani İslam hakkında hiçbir şey duymamış kişiler, Allah katında imtihanları ayrı bir düzende gerçekleşir. Hiçbir birey bilmeden inkar ettiği için cezalandırılmaz. En'am suresi 131. ayet. Rabbin, halkı zalim olan şehirleri haksız yere helak etmez. Dördüncü, bugün bilgi herkese ulaşıyor. İnternet çağında artık en uzak köşeye bile tevhid mesajı ulaşıyor. Birçok batılı sadece araştırarak Müslüman oluyor. Malcolm X, Yusuf Estes, Lauren Booth örnekleri hepsi gayrimüslim toplumda doğdu. Ama kalpleri dürüstçe arayınca Allah onları buldurdu. Ankebut suresi 69. ayet. Bizim uğrumuzda çaba gösterenlere elbette yollarımızı gösteririz. Beşinci, ateizmin tezi adaleti savunmuyor, umutsuzluk yayıyor. Ateizm, bir kişi yanlış yerde doğduysa sonsuza kadar cezalandırılacak düşüncesini eleştirirken kendi içinde hiç adalet sunmaz. Ateizmde zalimle mazlum da eşittir. Firavun da, öldürülen çocuk da ölümde yok olur. Vicdanın aradığı hesap günü yoktur. İslam ise şunu söyler: herkesin niyetine, fırsatına, bilgisine göre adil şekilde yargılanacağı bir mahkeme vardır. Kim zerre kadar hayır işlerse onu görür. Zilzal suresi 7. ayet. Peki ya Müslüman ülkede doğup kafir olanlar? Doğduğu yer İslam beldesi olsa bile iman etmek zorunlu değil, bir tercihtir. Nice insanlar Müslüman bir toplumda doğar ama Allah'ı inkar eder, dine sırt çevirir, kalbi kibir ve dünyevilik içinde körleşir. Bu da gösterir ki doğduğun yer seni kurtarmaz, seni kurtaracak olan seçtiğin yoldur. Aynı şekilde gayrimüslim ülkede doğan biri de samimiyetle hakkı ararsa, Allah ona da hidayet kapısını açar. İman coğrafyadan değil niyetten doğar. Sonuç: kişi nerede doğduysa doğsun, kalbi samimi ise, hakkı arıyorsa, elinden gelen çabayı gösteriyorsa, Allah onu asla zayi etmez. Çünkü O Rahmandır, adildir. Hidayet yolunu dileyene açıktır.